Ben Keyfim ve Kahyası.
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet.
Tacım nasıl yakışmış mı? Bu çekimde hiçbir kitaba zarar verilmemiştir. Şimdi bugünkü videonun amacını açıklıyorum. Ben seçim serisine başladım. Yani bunun maraton değil de Haşhaş serisi maratonu yükledim. O şekilde bir şey değil de böyle yorumunu gireyim dedim toplu bir şekilde. Ama ben tabii ki de e, hafızası eksilen bir insanım. O yüzden unutuyorum. Unutmayayım diye de her kitabı bitirdiğimde video çekerim. Sonra da birleştiririm dedim. Ne kadar zekice. <laughs> Şimdi e, Beni Seç kitabını bitirdim. E, sonra ikinci kitap olan Elit'e başladım. Bir otuz sayfa falan okudum. Çok okumadım. E, bunun hakkında şöyle anlatayım. Önce arka kapağını zaten okuyayım. İlla inşallah doğru okuyorumdur. Başta uyarayım, sonra video içinde sürekli Haşhaş serisinde olduğu gibi şey demiyorum. Telaffuz edemiyorum. Edemiyorsan edemiyorsun. Niye sürekli söylüyorsun ki? Sürekli kendimi zorbalıyorum. Bir prens nasıl tavlanır? İlla ülkesinde tüm genç kızlar doğdukları günden beri sınıf atlamanın peşinde. Paha biçilemez mücevherlere, göz alıcı elbiselere ancak bu şekilde sahip olabilecekler. Bunun için tek bir şansları var: seçim. Kıyasıya bir mücadeleyle geçen seçim kazanmanın tek yolu Prens Maxon'u kendine aşık etmek. Amerika içinse seçim bir kabustan farksız. Bu yarışa girmeyi kabul ederse kendisinin aşağı sınıfta olduğu için herkesten gizlediği aşkı Aspen'i arkasında bırakmak zorunda kalacak. Öte yandan bu ailesinin tek kurtuluş yolu. Amerika saraya adım atar atmaz <laughs> Amerika saraya adım atar atmaz kendini esrarengiz bir dünyanın içinde bulacak. Saray hiç de dışarıda göründüğü gibi olmayacak. otuz beş kızın katıldığı vahşi bir yarış nasıl kazanılır? Yorumlarda da şöyle var. Şöyle betimleyeyim. Aşık, yani diğer yazarlar bu kitap hakkında yorum yapıyor ya şu kısımda. Aşk oyunları ile bu ne? The Bosch Horror, bilmiyorum bunun ne, arasında duran bir e, Roma. Öyle eğlenceli ki yazar Amerika'nın gizli ilk aşkının külleri sönerken Prens Maxon arasında gelişen kimyayı öyle ustaca kurmuş ki okumaya doyamıyoruz. Kimmiş bu? Bilmiyorum. Şuraya bir yere öğrenirsem koyarım. Paranormal kitabının yazarı da şöyle bir şey demiş. Kiera Cass herhalde yazarın adı işte yani.
İlk romanı Beni Seç, reality show ve distopik bir peri masalının mükemmel sentezi. Bu arada haklılar gerçekten. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, dö- öncelikle distopik ve dördüncü Dünya Savaşı'ndan sonrasını anlatıyor. Ee, ve dördüncü Dünya Savaşı'ndan sonra e, İlla diye bir ülke kuruluyor. Ve bu ülke sınıflara ayrılıyor. Ee, en son sekizler var sanırım. Sekizler şey böyle işte hırsızlık yapanlar falan, hani aşırı açlar, barınacak yerleri bile yok falan filan. Yediler e, de hani sekizlerden kalır yanı yok. E, sonra altılar geliyor. Altılar hizmetçiler. Yani işte hani sen ne para karşılığında ne hizmet istiyorsan onlara yaptırıyorsun. Beşler geliyor. Beşler bizim ana karakterimiz Amerika'nın sınıfı. Beşler de e, sanatkarlar, resim, işte müzik, heykel vesaire. Sonra dörtler var. Hmm, dörtler neydi hatırlamıyorum. Üçler geliyor sonra, öğretmenler, hemşireler falan, bu şekilde gidiyor. Sonra zaten birler var. Birler de şey, prens ve ailesi, kraliyet ailesi. Yani bir kraliyet ailesi var. O kraliyet ailesi şöyle bir şey yapıyor. Halkı canlı tutmak için mi? O sebebini çok <laughs> anlayamadım. Yani e, prense halktan otuz beş kişi seçiliyor kurayla. on altı yaşına girmiş, on altı ile on dokuz yaş arasındaki tüm kızların evine e, prensin zamanı gelince işte şey bırakıyorlar, form bırakıyorlar. O formu doldurup halk merkezine bırakanlar arasından da seçim yapıyorlar ve otuz beş kız e, kendi evinden sınıfı fark etmeksizin şeye gidiyor. Saraya. Saray diyeyim, kraliyet işte, anlayın. Oraya gidiyor prensin yanına ve bu otuz beş kız e, seçime katılıyor. Seçim denen bir şey var. Bu seçimde de e, prens hepsiyle vakit geçirerek kendine uygun bir eş arıyor. E, kitapta şey, Amerika olan kızımızın da gizli bir aşkı var. Altılardan Amerika beş. Bu arada sınıflarda şöyle bir şey var. Diyelim ki siz beşsiniz. E, ve hani dörtle evlenmeniz sizin okey. Hani siz bir kızsanız dört bir erkekle evlenmeniz okey. Yani sınıf atlamış oluyorsunuz. Ama altı bir adamla evlenirseniz geriye gitmiş oluyorsunuz. Yani aileniz de böyle bir şey istemiyor. Sizin öne gitmenizi istiyor. Amerikan ailesi de böyle bir şey istiyor. Amerika'nın da e, işte paraları olduğu zaman da mesela o mantığı da anlamadım. Yani paraları olduğu zaman Karınlarını doyuramıyorlar, tamam mı? Ama paraları olduğu zaman da hizmet için e, şeyin ailesiyle, Aspen yani sevgilisi olanın ailesiyle şey yapmışlar. Hani hizmet almışlar. Ondan dolayı da tanışmışlar zaten, orada komşu şeyleriymiş. on altı yaşında tanışmışlar. Bunlar iki sene boyunca sevgili oluyor. Sonra hmm, şey bu seçim zamanı form gelince Amerika'nın annesi tabii ki de kızının seçime katılmasını istiyor. İyi bir yerlere gelsin istiyor. Amerika bunu reddediyor. Sonra çünkü Aspen var. Hani sevgilisi var. Herkesten gizli. Ve çok katı kurallar var. Gece sokağa çıkma yasağı var. Ee, biriyle evlenmiyorsan ilişki yaşayamıyorsun falan yani. O tarz şeyler var. Ama e, Aspen'le Amerika bir ilişki içindeler yani sonuçta. on altı yaşından sonra başlamış. İşte iki sene olmuş. Annesi falan kimse bunu bilmiyor. Sonra Amerika ile Aspen e, konuşurken Aspen ona diyor ki hani sen bu seçime katılmalısın bence. Eğer sen en azından formu doldurmazsan ben kendimi rahat hissetmeyeceğim. Yani hani eğer bir şansın varsa bunu öldürmek istemiyorum diyor. Amerika'da formu dolduruyor, zaten beni kim seçecek diyor. Hani dünyada kaç tane, dünyada demişim. İlla da kaç tane güzel kız var, hani beni mi seçecekler diyor. Çekiliş bir de diyor. Milyon tane kız katılıyor diyor ve tabii ki de Amerika'yı seçiyorlar. Ee, Amerika seçiliyor. Amerika bu formu dolduruyor ve hani Amerika zaten seçim çıkmayacak diyerek e, Aspen'e bir sürpriz hazırlıyor. Yani normal böyle kendi Aspen altı olduğu için Amerika'dan daha kötü durumu ve hani dolayısıyla aç kalıyorlar, yani doyamıyorlar. Ve hani babası ölmüş Aspen'in de, o yüzden ailesine o bakıyor ve e, Amerika'da işte şarkı söyleyerek falan para kazanıyor, enstrümanlar çalarak. Ve bu kazandığı parayla da şey yapmak istiyor. E, Aspen'e bir ziyafet çektirmek istiyor. Bu arada bunlar spoiler değil yani, başını anlatıyorum. <laughs> Sonra e, ziyafet çektirmek istiyor ve Aspen ona diyor ki şey, bence biz ayrılmalıyız. Bunlar spoiler bu arada. Ama spoiler değil. Yani ilk elli sayfada falan, hatta ilk elli değil, ilk otuz elli sayfada olabilir. Yaşanan şeyleri anlatıyorum. Niye anlatıyorum bilmiyorum. <laughs> Sonra işte Aspen diyor ki biz ayrılmalıyız. Sen bence yoluna bakmalısın. Sonra zaten kıza şey çıkıyor. Seçimde kız çıkıyor kurada. Ee, ve Aspen pişman oluyor ama artık çok geç. Kız kurada çıkıyor ve gidiyor yani. Bırakmak istemiyor ama sonra orada neyse çok spoiler'e girdim. <laughs> Sonra işte gidiyor. Prens Maxon'la tanışıyor. otuz beş kızla birlikte. Orada bir yakın arkadaş ediniyor Marley diye.
Sonra neyse. Yani kısaca özetleyecek olursam sınıfsal bir kesim var. Ve e, bu sınıfsal kesim içinden otuz beş kız Prens Maxon'a eş olmalı ve aynı zamanda prenses oluyor. Gelecekte kraliçe olacak. Yani hem ülkeyi yönetecek biri hem kendine bir eş arıyor Prens Maxon. Ee, şu, şimdi bu kurguyu anlattım. Şu anda da yorumumu yapacağım. Ee, Aspen'i sevmedim yani. Hani tam bir korkak erkek gibi davranıyor. Yani başka yolları varken sanki altı olmaya mıhlanmış gibi. Sonra zaten spoiler olduğu için söylemeyeceğim. Farklı bir yol deniyor ama yani hani korkaklık yapma. Aspen'i sevemedim. Amerika'yı seviyorum ama e, onu da bazen uyuzlukları tutuyor. Ama genel anlamda seri bence az sayfalı olduğu için de üç saatte biter yani. Alırsın okursun üç saatte biter. Çok iyi. Amerika dediğim gibi iyi huylu. Annesi kızın iyi olmasını istiyor. O yüzden hani ona da bir şey diyemedim. Ve Prens Maxon. Hayatta Prens Maxon'lar var mı? O kadar dışarıdan kibirli duran e, Maxon e, az şeyle Amerika ile tanışınca açılıyor. Yani böyle hani biz de Amerika ile birlikte tanımaya başlıyoruz Prens Maxon'u ve o kadar iyi bir insan ki. Çok ince düşünceli bir kere. Ve hayatında annesi dışında hiçbir kız görmemiş. Erkek arkadaşı bile yok. Yani sadece ailesini görüyor, ülkeyi yönetiyor. Çocuk böyle büyümüş. Ve hani otuz beş tane <laughs> kızın içinde buluyor kendini. Hepsine hak tanımaya çalışıyor. Bunları okuyoruz falan. Sonra kitabın sonunda zaten altı kişi kalıyor. Yani elit kısım kalıyor. Ve e, ülkeye savaş açan Asiler diye şey var. Toplum mu diyeyim ne? İki bölge işte Kuzey ve Güney Asiler diye. Bunlar saldırıyor ve hani ne istediklerini bilmiyoruz. Mesela bu o bir gizemdi yani, onu merak ediyorum. İleriki kitaplarda öğreniriz. Asiler ne istiyor, neden saldırıyorlar saraya bilmiyorum. Hatta asiler bayağı içeri giriyor falan, onları da okuyoruz. Yani güzel okunur. Ee, bakın şu an Elit ikinci kitabı okuyorum. Sonunda altı kişi kalıyor otuz beş kişiden. E, Elit'te de o altı kişiyi okuyoruz. Sorunuz olursa zaten yoruma yazarsınız. Şimdilik bu kadar. on beş dakika video çekmişim. Şimdi görüşürüz. Aslında kitabı bitirince yorum girecektim. Yani o zaman çekecektim videoyu. Ama şu an çok sinirlendim. <laughs> Ve hani Bunu söylemek istedim. Amerika, salak mısın? Yani bir insan daha ne yapabilir senin için? Daha ne yapabilir? Koskoca prens sana tapıyor ve sen onun elinden gitmesine izin veriyorsun. <sighs> Bir şey yok. Sayfa iki yüz onda, ikinci kitap Elit'te iki yüz onda falan. Ya prens seni düşünmüş, sana bir şey almış değil mi? Teşekkür edersin. Ya da işte diğer insanları kendinden, e, kendinden önde olmasını boş ver artık. Çaba. Herkes sana destek olurken sen bir tane salak yüzünden e, geleceğini karartıyorsun belki de. Yani bir şeylerin kötü olmasına izin veriyorsun ve sürekli zamana ihtiyacım var. Zamana ihtiyacım var. Zamana ihtiyacım var. Ne zamanına ihtiyacın var ya? Gerçekten. <laughs> Şu an yakın arkadaşı olup onu uyarmak <laughs> isterdim. Gerçekten. Yani bu kitapta neler neler oldu. Ama hiçbir şey beni böyle sinirlendirmedi. Sürekli Aspen'in zaten durumun içinde olması yeterince sinir bozucu değilmiş gibi. Bir de saçma sapan o salak... <laughs> Neyse, sinirlenmeyeceğim. Evet yani <laughs> sinirlendim biraz. Fark ettiyseniz ama çok sinirlendim yani. Bir insan bunu yapamaz ya. <laughs> Şimdi kitap gerçek bir karaktermiş gibi artık gözümde Amerika'ya çok sinirlendim. Ama okuması çok keyifli, ne yapayım? Bir de bari videoyu açmışken buraya kadar okuduğum şeylerden bahsedeyim. E, altı kızdan e, biri daha gidiyor. beş kişi kalmak zorunda kalıyorlar. Biri de bildiğimiz bir karakter e, isim olarak. İşte zaten altı tane karakter kalmıştı. Ama e, gidişi kötü bir şekilde oluyor. Ve üzücü oluyor. Asiler sürekli saldırı yapıyor falan. Ama genel olarak bu kitapta Amerika'ya sinir oldum. Biri, nasıl desem, bunu nasıl anlatsam bilemedim. Ama yani önünüze çıkan fırsatları tepmenize gerek yok. İşte birileri sen beş olduğun için, sen geride olduğun için kendine geriyi sen layık görüyorsun aslında. Sen beşsin ama sana o sarayda bulunma fırsatı verilmiş. Ay, şu an resmen <laughs> savunuyorum da. Yani hani sistemi Boş verin. Sistemin dışına çıkın. Yani sen orada bulunup e, iyisi olmak varken kendine sürekli ben zaten bir beşim diye hatırlatırsan öyle olursun. Yani biraz kendini prenses gibi görmelisin ki gerçekten bazı düşünceleri Amerika'nın çok güzel. Hani sinir olmadığım <laughs> kısımlarda çok güzel şeyler düşünebiliyor. Yani tam bir prenses, ileride tam bir kraliçe olacak insan. Ama kendine layık görmüyor ya bunu, benim tepemin tası atıyor. Ve Aspen'in sürekli onu yönlendirmesine izin veriyor. Ya Maxon varken sen neden Aspen'i hala şey yapıyorsun ki? Bu çocuk değil miydi sana tekmeyi vuran? Sen bunun yüzünden seçime gelmedin mi? Ne çabuk unuttun. <laughs> Ciddi sinirlenmişim fark ettiysen. Bakalım neler neler olacak. Umarım Amerika şu kendi saçma sapan kararlarını Aziz Allah şefaat arasında <laughs> değiştirir. Bu videonun adını Amerika'ya sesleniş mi yapsam? Kitaptaki Amerika'ya. <laughs> Ee, yani sen birini elin tersiyle itersen, sürekli zamanın var dersen, o da tabii ki de hani başka kızlara şans vermeyi deneyecektir. O zaman zırlama. Yani Maxon sana değer veriyor ama sen bu değerin farkında değilsin. Ve e, bu değerin karşılığını vermiyormuş gibi yapıyorsun. E, dolayısıyla da Maxon başka kızlara şans verince zırlamak bilmiyorum yani. <laughs> Şu an hemen videoyu çekip e, üçüncü kitaba başlamak istiyorum. Tamam, Amerika'ya biraz yüklenmiş olabilirim ama e, şöyle de bir şey var ki son çok güzel bitti yani. E, şaşırttı diyeyim beni. İşte Amerika'nın kralla olan diyaloğu falan vesaire ya da Maxon'la olan diyalogları. Ama e, şey konusunda Amerika'yı tebrik etmem gerek. Sonunda karar verebildi yani gerçekten ne istediğini ve Aspen'e dur diyebildi diye düşünmekteyim. E, onun dışında da dediğim gibi bilmiyorum nedense çok mutlu oldum sonunda. E, neredeyse e, eve gönderiliyordu Amerika. Kendi eliyle zorla yapıyordu yani bunu. Kızlar arasında Chris e, Amerika'dan sonra, hatta önce de gelebilir. Maxon gözünde hani Chris daha ön planda. Chris ve Amerika arasında gidip geliyor diyebilirim. Chris'i mi seçecek yoksa Amerika'yı mı seçecek? E, bu kitabın sonunda da birini gönderiyor. Artık üçüncü kitapta kimi seçer? Hiçbir fikrim yok ama yani Amerika'yı seçecek gibi. Bakalım.
Sonunu okudum da ben ne kadar salağım değil mi? Şu an sonunu öğrendim. Ne kadar salağım. Neyse, bu üç e, serilik bir kitap ama e, iki kitap ve iki tane de novellası var. Hepsi bende mevcut ama bu üç kitabı okudum. E, yani üçüncü kitabı okuyacağım şimdi. Üçüncü kitaptan sonra şey yapmayı düşünüyorum. Böyle farklı bir seriye başlayıp daha sonra novellaları e, ve diğer iki kitap da sanırım bunların çocuklarının seçimini anlatıyor muymuş neymiş, o tarz bir şeydi yani. E, ama okuyanlar hep şey diyordu yani diğer üç kitabın aynısı, bir değişiklik yok hani falan filan. Yine de okurum büyük bir ihtimal, o yüzden biraz şey yapacağım. Bekleyeceğim bakalım. Araya kitaplar girsin, onları da okuyacağım. Ama bu video sadece üç kitabı değerlendireceğim yani. Maxon çok iyi düşünceli bir insan ya. Karşıma Maxon çıksa keşke. Aspen bilmiyorum, gerçekten şeyde Amerika'da farkına vardı. Aspen yani bilmiyorum iyiliğini mi istiyor gerçekten, yoksa Amerika'nın da dediği gibi şey mi hani birbirlerine mecburlar gibi görüyor. Hani zaten bir geçmişleri var. Tekrar birini tanımakla uğraşmak istemiyor gibi. Yani öyle düşündürüyor bana. Benimle aynı kararda mısınız, değil misiniz? Öyleyseniz yoruma yazın okuduysanız. <laughs> Ama okuyun bu seriyi yani güzel. Hani distopik olarak eğer distopya seviyorsanız bence okunabilir. Bazı soru işaretleri ya da bazı eksikleri var. Ama şunu göz önünde bulundurmak gerek. Bu yazarın ilk serisi. Yani şey bana saçma geliyor. İşte bunlar çöp kitap, okumayın. Sana ne? <laughs> Yani o yüzden saygı duymak gerek ve insanların kendini geliştirmesi için daha çok şey yazmasına olanak vermek gerek. Bir anda kimse muhteşem şeyler yazamaz. İnsanların okuma zevklerini eleştirmek bize düşmüyor. Kitapla uyumumuz şaka mı? Ve şey, matriçkalar tak. Siz de takıyor musunuz? Takıyorsanız yorumlara yazın. Çok tatlı değil mi? Dilek diledim. Umarım gerçek olur. Ve kendimle konuşuyorum. Sanırım delirmeye başladım. Gidip daha fazla kitap okumalıyım ki delirmeyeyim. <laughs> Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ben Keyfim ve Kahyası'na hoş geldiniz. Az önce bir video daha çektim. Yani e, çok çok sevdiğim, en sevdiğim serilerden biri olan Güneş Söndürmem Gerek film oluyor. Onun on gösterimi için bilet aldım. Bugün satışa çıkmıştı. Oyuncularla ve yazarlarla iz- yazarlarla. Oyuncularla ve yazarla izleyeceğim için çok heyecanlıyım. <laughs> Ee, bundan önce büyük bir ihtimal o videoyu atmış olurum ya da bunu atarım, bilmiyorum. Kanala göz atmayı unutmayın onun için. Bugün üçüncü kitabı bitirdim. Sonsuza dek. Ee, Beni Seç serisi, seçim serisi daha doğrusu. Şöyle ki e, bu seri beni yeterince tatmin etti. Yani çok iyiydi. Ee, ara ara dediğim gibi mesela ikinci kitapta Amerika'ya çok sinirlendim. Sonra üçüncü kitapta bir şeyleri daha çok anlamaya başlıyorsunuz ve yaptıkları boşa gitmiyor. O da hoşuma gitti ve beni tatmin etti açıkçası. Sevdim yani. Bu seride dört kızımız kalmıştı. Değil mi? Bu dörtten e, birini seçmek zorunda Maxon. Ve sürekli beni bu, aslında bu tüm seri boyunca rahatsız eden şeylerden biri Amerika'nın sürekli şeyiydi. Bir şeylere karar verip sonra cayması. Ya mesela diyor ki evet Aspen'i istiyorum. Sonra diyor ki hayır Maxon'u istiyorum. Resmen bir aşk üçgeni okuyorsunuz. Ve bunu çok böyle bariz bir şekilde okuyorsunuz. E, neyse ki güzeldi. Bu arada bu kitapta Maxon Aspen'i falan öğreniyor. Tabii ki de öğrenecekti. Ama yani oraları okumanız gerek. Böyle kral öyle şeyler yapıyor ki şok geçiriyorsunuz ve sonuyla da beni kesinlikle şaşırttı. Ters köşe diyemem ama şaşırdım yani, böyle şeyler beklemiyordum. Sonunu tahmin ettiğiniz şekilde ilerlemiyor. Diyorsunuz ki her şey bitti. Sonra bir anda toparlanıyor. Sonra diyorsun ki yine her şey bitti. Yine bir anda toparlanıyor. Sonunu spoil olmasın diye söylemeyeceğim. Ama bu seçim serisi güzeldi. İlk kitap Beni Seç. İkinci kitap Elit. Kızlar altıya düşüyor. Üçüncü kitap Sonsuza Dek. Kızlar dörde düşüyor burada. Sonra bire düşüyor. Maxon kimi seçecek sizce? Yorumlara yazın eğer okuduysanız. Sonra şöyle bir iki tane novella çıkarmış yazar. Burada Kraliçe ve Gözde, Saraydan Hikayeler bir, Saraydan Hikayeler iki diye. İlk bu sanırım. Şey, iki tane novella. Ee, burada Kraliçe, Maxon'un annesi olan Kraliçe ile e, Gözde olan Marley'nin hikayesini okuyoruz. Yani Marley biliyorsunuz ikinci kitapta bir şeyler oluyor Marley'e ve bunu okuyoruz. Hani neler olmuş aslında. Bu ilk novella. Ya da bunların sırası önemli değil zaten. İkisi aslında bu üç kitabın arka planında olan şeyleri anlatıyor. Burada Prens ve Muhafız. Muhafız e, tabii ki de Aspen. Prens ise Maxon. Onların arka planda Amerika'ya karşı olan duygularını vesaire okuyoruz. Bu iki kitabı okumadım bu arada. Bir göz gezdirdim. Daha sonra bu seçim serisini özlediğimde açıp okuyorum diye düşündüm. Hani ben seviyorum öyle şeyleri, nasıl diyeyim. Novellası varsa ve kitabın Geçmişi ya da geleceğini etki etmiyorsa bunları daha sonra okuyup hissetmeyi seviyorum. Burada ise e, spoil olacağı için söylemiyorum. O yüzden e, Veliaht Prenses ve Taç sonrasında iki kitap çıkarmış yazar. E, bu kitaplarda da şunu anlatıyor aslında. E, Prens Maxon kral oluyor ve kraliçe ile birlikte bir kızları oluyor. Kızın adı da, bunları nasıl okuyacağız ya? Yazarım şuraya. Yemin ederim yani nasıl okuyayım ben bunu? E, bu kızları da e, yani seçim mevzusunu tekrarlatmak istemiyor Kral Maxon. Kral Maxon, Prens Maxon demeye alışmışım. Kral deyince bir tuhafıma gidiyor. Tekrarlatmak istemiyor. Ama sonrasında ülkede kaos çıkıyor. Ve bu kaostan dolayı e, hani insanları yatıştırmak için tekrar seçimi yapıyorlar. Prenses oluyor. Bu sefer farklı bir şeyden okuyoruz. Nasıl diyeyim? Diğerinde otuz beş kız bir erkek vardı. Prens Maxon vardı. Bunda da prenses var. otuz beş erkek var. Yani nasıl olacak hiç bilmiyorum. otuz beş erkek var yani. Kesinlikle keyifli olur ama dediğim gibi bunları da daha sonra okuyacağım. Çünkü hani okuyanlar hep şey diyordu. Aynı serinin yani aynı şeyi okuyorsunuz, farklı hiçbir şey olmuyor gibisinden. Hatta kıza sinir olmuşlardı falan. Daha sonra okuyacağım. Devam hikayesi gibi bir şey okuyoruz aslında bir sonraki hayatta. Merak edenler hani peşi peşine okuyabilir. Ama ben daha sonra okumayı tercih edeceğim. Şu an elimde zaten iki kitap var. Kanlay serisini okuyorum. Ve okumayı istediğiniz seriler var mı bilmiyorum. Ya da kitlem var mı buradan bir seslendim onu da bilmiyorum. Hani birkaç yorum geliyor böyle. Hmm. Ama sürekli izleyen kişiler mi bunu bilemiyorum. Eğer sürekli izliyorsanız <laughs> yoruma yazın. İzlemiyorsanız da yazın. Kendinize çok iyi bakın. Kitaplarla kalın. Görüşürüz.